Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere vlog çekiyorum. Şimdi sizlere demiştim e, köye geleceğimize geldik. Şimdi sizlere köyü tanıtacağım arkadaşlar. O zaman başlayalım. Burada böyle çiçeklerimiz var. Bizim kaldığımız odayı ilk sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, bizim kaldığımız oda böyle. Bakın. Gerçekten yayla evi gibi. Bence çok hoş ve çok güzel. Merhaba. Burada da eşyalarımız var. Bizim kaldığımız odayı şöyle üç yüz altmış derecede göstereyim. Gerçekten çok güzel bir oda. Ben çok seviyorum. O zaman mutfağa geçelim ya da başka yerlere gösterelim. Bakın. Burada da arkadaşlar böyle salonumuz var. Gerçekten çok güzel. Burada da arkadaşlar arkadaşlarım var. Evet, burada da arkadaşlar böyle eşyalar var. Burada ranza var. Çıkalım. Burada Nursena var arkadaşlar. Bu arada onun da kanalı var.
Abone olun ha.
Ee, kanalının adını e, açıklama kısmında bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu arada Melike'nin de kanalı var. Melike'nin kanalının adı
Melike Özel'e.
arkadaşlar e,
YouTuber Melike.
arkadaşlar bunun yani Melike'nin kanalı da açıklamalarda var. O zaman bahçeye geçelim. Arkadaşlar bahçeye geçmeden mutfağı unutmuşum. Hemen şöyle göstereceğim. Bence gerçekten çok ideal bir mutfak. Yani tatil evi gibi düşünebilirsiniz. Küçük bir tatil evi. Sizlere daha şu arka kısmı falan göstereceğim. Buralar korkutucu olabilir. Lütfen korkmayın. Arkadaşlar daha demin gösterdiğim yerde evimizin girişiydi. Burada bir tane traktör var. Ben şöyle geçiyorum. Evet. Bir taraftan geçelim, bir taraftan. Bu arada inekler geçiyor. Hemen göstereyim. Gözüküyor ama. Tüh, daha demin geçiyorlardı mı deyip duruyorlardı. Belki duymuşsunuzdur. Geçiyorum. Buradan ben çok korkuyorum. Bakar mısın şu kısımlardan falan? Bakın. Evet. O zaman içinden ucu çıktı. Dırırım. Evet, odunluk, eşyalar, ıvır zıvırlar falan var arkadaşlar burada. Burası böyle samanlar falan var. Burada da böyle odunlarımız falan var. Burada inek yok arkadaşlar. Burada odun kırıyorlar. Önceden burası ineklerin evi gibiydi. Kokuyor hala da zaten. Ama şimdi burayı biz farklı bir amaç için kullanıyoruz. Burayı da göstereyim. Şöyle gerçekten. Ay çok arkadaşlar.
Böyle. Yani bizim aile çok tamir işine düşkün. O yüzden böyle şuraya bakar mısınız? Bir sürü malzeme var. Şu tipleri de göstereyim bari, merak edenleriniz olmuştur. Şöyle. Video çok uzuyor. Video çok uzuyor arkadaşlar. Videomda sıkılmamanız için kısa kesmek istiyorum. Burada böyle arkadaşlar salatalıklar, patatesler falan var. Zaten baktığımız yer yani ee, ne oluyor? Ha, mutfağın kapısı. Pardon, penceresi. Buradan çıkıyorum. Aa, beni itiyor arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Burası. Buradan su geçiyor normalde. Şu anda geçmiyor. Burası açık. Kim açmış burayı? Neyse, aman Allah'ım. Burada kedi falan olabilir. O yüzden böyle tam içini göstermeyeceğim. Sadece şöyle tutacağım arkadaşlar. Evet. Görüşürüz. Buradan ben korkuyorum. Gerçekten aşırı korkunç. Buralarda erik arkadaşlar. Olmuş bir erik yok galiba. Kendi kendine oynuyor. Hemen kaçalım. Evet arkadaşlar, buradaki her yeri gösterdim. Şimdi sizlere e, fotoğraflar, yani konuşmamak şeklinde e, ön bahçemizi göstereceğim. Arkadaşlar ödüm koptu, bunu kedi sandım. Ses geliyor olabilir. İnekler geçiyor hemen. Gidelim ineklerin yanına birazdan. Ama kaçalım. Evet arkadaşlar, böyle tarla var burada. Tarlaya tam girmeyeceğim. Sadece böyle göstereceğim. Gözüküyor mu? Şöyle yemyeşil belgesel gibi çekmiş gibi olduk. Ayçiçekleri falan.
Bu arada arkadaşlar orada kardeşim ve kuzeni var. Evet. Hadi bir tane inek var orada. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, salyalar.
Yaşasın.
Ya taş atmayın.
Aferin.
Arkadaşlar Nisa ve kuzenim Ahmet. Allah. Kamerada daha uzakmış gibi gözüküyor. O yüzden büyütmem gerekiyor.
Elif abla bak. Elif abla.
Hayır atmayın. <laughs> Hayır. <laughs> Arkadaşlar atıyorlar. Siz asla yapmayın ama bunlar yapıyor. Evet şimdi böyle işte sokağa çıktık.
Beraber.
Bu arada arkadaşlar köyümün adı Söğütlü Beldesi. Zaten başlığa da bu ismi koymayı düşünüyorum. Bakar mısınız? Çok güzel. Her yaprağını seviyorum ben buranın. Her yaprağını. Gerçekten. Bakın şeyi çok seviyorum. Çok tatlı. Ay, okullar orada. Tabii ben burada yaşamadığım için o okula gitmiyorum. Şöyle.
Anne annem güle gidelim.
Evet. Söğütlü Beldesi Misafirhane konağı falan. Buradan da sular geçiyor. Örümcek ağları. Hemen kaçalım buradan. Şu taraftan göster. Ama bu taraf daha pismiş. Bu tarafı göstereyim. Arkadaşlar e, daha da merak ederseniz böyle e, hiç konuşmadan da hızlıca fotoğraflarla geçip sizlere gösterebilirim. Arkadaşlar şimdi size çok kötü bir şey göstereceğim. İnsanlık namına bu çeşme kurumasın. Arkadaşlar akıyor mu? Hayır. Demek ki insanlık ölmüş. Arkadaşlar burayı da yeni yapmışlar. Ee, burası market olacakmış galiba. Ben bilmiyorum tabii, Ahmet öyle diyor. Evet bu şekilde diğer yerleri çok fazla gösteremeyeceğim. Şöyle uzaklardan falan fotoğraf şeklinde göstereceğim arkadaşlar.
Çok güzel.
Evet çok güzel. Hani yolunuz buraları yakınsa bence bir bakın derim. Çünkü gerçekten doğası falan çok güzel arkadaşlar. Evet o zaman şöyle küçük küçük göstereyim.
Ve ablam kaçak geliyorlar.
Evine doğru gidelim.
Pişt, susun. Susun, video çekiyorum. Evet arkadaşlar. Bu arada Melike ve Nursel da geldiler.
Biz gezelim. Kanalıma abone olun.
Onları
İzlemeyin. Abone olmayın. Hepsini birleştirip mi paylaşacağım?
Hmm. Bye bye.
Bye bye.